Bunların kopyasını çıkarabilecek bir elektrikçi biliyorum. Ama birkaç dakika sürebilir.
Sonradan görme zenginlerin arasına hoş geldiniz Bay Birik.
Burada sizin için de bir tane var Bayan Baxter.
Çok zekice.
Hesap makinesinde göründüğünden biraz daha ağırmış değil mi?
Göz morartma işini yerine getirmediğinizi görüyorum.
Yerine getirmeyi çok isterdim ama profesyonel bir bakış açısıyla hiç doğal gelmedi.
Hı hı.
Bir daha görüşür müyüz?
Peki.
Hadi ama babicik, neşelen biraz.
Neşelenecek ne var ki? Yarın 2'ye 3 metre bir yere hapsedileceğim.
Bob, o dediğin yarın gece tamam mı? O yüzden bu gece eğlenme zamanı. Ve senin için düzenlenmiş bir partimiz var dostum. Birkaç gram kokainimiz ve 4 de striptizcimiz var. Harris ikizleri de var. Muhtemelen tutulabilecek en pahalı eskort kızları onlardır. Bu geceye özel Rusların elinden kaptık ve sırf Babicik için kafaları güzel bir haldeler. Yani kıymetini bil. Pekala, sanırım bu seni neşelendirdi.
Müteşekkir olmadığımdan değil ama...
Ne? Sorun ne?
Anlayamazsın.
Hadi ama Bobby, bu hiç adil değil. Senden duyacağım her şeyi anlayabilirim.
Anlar mısın?
Bob, sen en iyi arkadaşımsın.
Aslında striptizcileri istemiyorum bir iki.
Tamam.
Seni istiyorum.
<laughs> Tabii. Seni aşağılık pislik. Seni aşağılık pislik. Bob, kız arkadaşların hepsini tanıyorum, hepsini.
Sana anlayamayacağını söylemiştim.
Ne? Senin pis bir yumuşak olduğunu anlayamam. Sen yakışıklı Bob'sın. Sen kadın avcısı, yakışıklı Bob'sın. İşte sen busun. Beni duyuyor musun Bob? Seninle birlikte duş almışlığımız var. Benim lanet olası aletimi gördün.
Bu konuda hiç ağzımı açmamalıydım.
Aynen öyle. Ağzını açmamalıydın dostum. Yakışıklı Bob'un yapacağı gibi gidip striptizcilerle eğlenmeliydik. İçinden geleni kusacağına orada kalsaydı. Hayır, sen olamazsın. Bob yumuşak olamaz.
Ben çok özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim.
Hayır, ben özür dilerim.
Hayır, ben özür dilerim.
Hayır, hayır, ben özür dilerim.
Hayır, ben özür dilerim Bob, anlaşıldı mı? Biraz çizmeyi açtım. Bu benim için bayağı sürpriz oldu Bob.
Evet.
Biraz, biraz hazırlıksız yakalandım.
Sorun değil, sorun değil. Tanrım 5 yıl, yani buna katlanabilir miyim bilmiyorum.
Ne düşündüğümü bilmiyorum Bob. Yani yumuşak olmakta bir terslik yok. Veya eşcinsel olmakta. Her ne diyorsanız artık.
Ah.
İçeride senin gibilerden sürüyle olacaktır. Çok hoşuna gidecektir.
Evet.